Merhaba arkadaşlar. Yeni bir açılımda sizlerleyim. Bugün Joker'in yolculuğu açılımını yapacağım. Buradaki Joker biziz arkadaşlar. Sizlersiniz. Yani hayat yolunda geçmişte başımızdan ne tür olaylar geçmiş, nasıl sınavlar vermişiz, gelecekte daha önümüzde vereceğimiz sınavlar var mı, hayat tekamülümüz ne yönde gidiyor, yakın gelecekte bizleri, sizleri neler bekliyor ona bakacağız arkadaşlar. Öncelikle Joker kartını ayırıyorum desteden ve kartlarımı karıştırmaya başlıyorum. Kolektifi yakın gelecekte neler bekliyor? Şu şurada kalsın. Şöyle üst üste koyalım. Sen de gel. Destemizi şöyle kaldıralım. 12 tane kart seçtim arkadaşlar. Daha önceden aldığım Joker kartını da bu kartların arasına koyup tekrar karıyorum. Bu açılımımızın özelliği bu. Joker'den önce gelenler geçmişte verdiğimiz sınavlar, sonra gelenler ise yakın gelecekte karşılaşacağımız durumları belirleyecek. Bugün böyle bir açılım yapmak istedim. Çünkü her zaman aklımdaki kişi açılımı yapıyoruz, ona bakıyoruz. Ama kendi hayat tekamülümüzde nasıl bir yerdeyiz, nasıl bir yolculuktan, ne tür sınavlardan geçiyoruz. Önce kendi hayatımıza odaklanmamız lazım, şifalandırmamız lazım ki daha sonra hayatımıza aldığımız insanlarla da güzel, sağlıklı bir ilişki yaşayabilelim. Evet arkadaşlar, bakalım. Umarım masama sığar. 8, 9, 10. Biraz daha şöyle yapmam gerekiyor.
Neyse şunları da şöyle alalım, bakacağım ona göre. Ekrana sığmıyorsa ben kartları kaldırıp size göstereceğim arkadaşlar. Evet, açıyorum. Joker hemen ikinci sırada çıktı arkadaşlar. Demek ki tekamül yolculuğumuzda daha yaşayacağımız durumlar var. En azından beni izleyen kolektifin yaşayacağı durumlar var. Çünkü neydi? Joker'den önce çıkan kısım, geçmişte yaşadıklarımız. Sonra çıkan da hayat tekamülümüzde önümüze çıkacak sınavlar. Arkadaşlar, Joker kahramanın yolculuğu, her şeye sıfırdan başlamak, yeni bir başlangıçla hayatımıza başlamayı gösterir bize. Onun öncesinde hemen gelen bir kupa prensi var. Bu ne demek? Sizden yaşça küçük ya da yaşı küçük değilse de karakter anlamında henüz olgunlaşmamış biriyle alakalı sınavlarınız olmuş olabilir arkadaşlar geçmiş zamanda. Bu insan böyle çok hercai bir tip, yani nasıl her gönülde yer almaktan hoşlanan, ilişkilerine ciddi anlamlar yüklemek istemeyen, bağlanma problemleri olan birisi olabilir. Ama böyle çok yakışıklı ya da güzel, erkek dinleyicilerim de kendine göre alsın. Resme çok takılmayın. Dediğim gibi ya çok yakışıklı ya çok güzel, böyle aşık olunası bir insan. Herkesin girdiği ortamda dikkatini çeken bir insan. Çok kibar, çok nazik, aurası yüksek. Dediğim gibi hemen bakışlarıyla, gülüşüyle ya da kurduğu bir cümleyle karşındaki insanın kalbini çelme becerisine sahip bir insanmış arkadaşlar. Çok çabuk karşısındaki insanı kandırabilen, onun aklını gönlünü çelebilen yeteneklere sahip bir insan. Belki çok kibar davranıyor, çok naif. Yani aranılan, işte diğer yarım bu insan mı acaba diyebileceğiniz türden bir karakter özelliğine sahipmiş arkadaşlar. Bu insan kumral, bazıları için sarışın ve renkli gözlü birisi olabilir. Gayet düzgün fizikli birisi. Ama dediğim gibi bağlanma problemi var bu insanın arkadaşlar. Bu ilişkilerine sadece nasıl söyleyeyim, kimden hoşlandıysa o anda kim onun dikkatini çektiyse gidip onunla bir şeyler yaşamak isteyen, flört etmekten hoşlanan bir karaktere sahip biriymiş ve yolları sizinle kesişmiş bu insanın. Belki siz bu ilişkiye çok fazla anlam yüklediniz. Onun bu karakterini görmezden gelip geleceğe dair bu insanla alakalı planlar kurmuş olabilirsiniz arkadaşlar geçmişinizde. Bir şekilde buna tutulup kalmışsınız. Bu insanla hayatınızda her şeyin güzel olacağını düşünmüşsünüz. Ama onun kafasında Kavak Yelleri esiyormuş ve henüz sizinle karşılaştığı esnada geleceğe dair bir planları olan, en azından bağlanmaya dair kendini hazır hisseden bir insan değilmiş arkadaşlar. Sadece gönlü kime takılıyorsa, Kim gözüne hoş görünüyorsa onunla ilişki yaşamının peşinde olan, flörtöz enerjilere sahip, karakter anlamında daha fazla olgunlaşmamış bir insan hayatınıza girmiş geçmişinizde arkadaşlar. Onunla ilgili sınavlarınız olmuş. Ve bu insandan sonra da şu an bu insan hayatınıza değil pek çoğunuzun arkadaşlar. Yeni bir yolculuğa başlamışsınız. Onu geçmişinizde bırakıp. <sighs> Evet. Yeni bir yolculuğa başlamışsınız asa asıyla birlikte. Karşınıza yeni fırsatlar çıkmış olabilir. Böyle sizi tekrar heyecanlandıracak, tutkunuzu yükseltecek. İlla aşk anlamında değil. Eğitim anlamında olabilir, iş anlamında olabilir. Yani bu insanla ilişkiniz bittikten sonra bir şekilde kendinizde yeni bir başlangıç aramaya başlamışsınız. Yani ben onsuz da hayatıma devam edebilirim, başlayacağım, devam edeceğim diye. Bir müddet böyle asa ası aniden gelen dürtülerle verilen kararlar, ani hareketler anlamına gelir. Yeni başlangıçlar. Pek çok şeye başlamak için aniden kararlar vermiş olabilirsiniz. Belki yeni bir ilişkiye başlayıp o insanı unutmak istediniz. Ani gelen bir istekle, belki dürtüyle, karşınızdakinde hani duygu aramadınız. Sadece cinsel anlamda geçmişimdeki insanı unutayım yeter ki karşıma yeni bir insan çıksın diye düşünmüş ve yeni bir ilişkiye başlamak istemiş olabilirsiniz. Ya da farklı hobileriniz var ise onlara yönlenip onlarla alakalı yeni başlangıçlar yapmaya karar vermişsiniz arkadaşlar. Belki bazılarınız da denedi bunu, başlamak istedi ama maalesef bir müddet sonra bu tutkunuzu, isteğinizi devam ettirememiş ve kendi kabuğunuza çekilmişsiniz. İçten içe sizi kemiren bir şeyler var. Yani tutkuyla harekete geçiyorsunuz, yapacağım, tekrar eski gücüme kavuşacağım, eski enerjime kavuşacağım. Bu insanın benden çalıp götürdüğü enerjiyi geri kazanacağım. Yeniden hayatıma bakacağım dediğiniz süreçler olmuş ama bunu devam ettirememişsiniz arkadaşlar. Kendi kabuğunuza çekilmiş, belki insanlardan kendinizi soyutlamış, yeni bir aşka yelken açmak yerine yeni böyle manevi anlamda, ruhsal anlamda kendinizi geliştirecek eğitimlere başvurmuş olabilirsiniz. Bakın burada bir kayalığın tepesinde tek başına oturan bir insan var ve etrafında ışık yanıyor. Yani burada da merdivenler var. Sadece kendisi çıkmış. Çok zor bir yolculuk olmuş. Hayat yolunda sizin için çok zor bir yolculuk başlamış. Belki bazılarınız için de yeni başlıyor arkadaşlar. Çünkü Joker'den sonrası. Siz demişsiniz ki ben yoluma, tamam o insan benim hayatımdan çıktı, beni yaraladı, kalbimden bir şeyleri alıp götürdü, benden bir parçayı alıp götürdü ama bir şekilde yoluma devam edeceğim. Beni bıraktığı ya da dibe çektiği yerde kalmayacağım. Ben kendimi aydınlatmaya devam edeceğim. Kendi yolumda ışık olmaya devam edeceğim dediğiniz bir sürece gireceksiniz arkadaşlar. Bu daha önünüzdeki tekamül sınavı. Daha yolun başındasınız çoğunuz. Joker'den sonra gelen kısım Gelecekte sizi bekleyen durumlarda arkadaşlar. Dediğim gibi ani gelen bir dürtüyle, ani gelen bir istekle yeni yollara, yeni aşklara yelken açmak isteyeceksiniz ama maalesef sonra tekrar kendi kabuğunuza çekileceksiniz. Belki kalbinizden geçen her şeyi etrafınızdaki insanlarla paylaşmak istemeyeceksiniz. Sırlarım da benim olsun, kafamdaki fikirler de benim olsun. Bu yolculukta neyimi paylaştıysam onu benden aldılar, çaldılar. Ben artık her şeyi kendi içimde kendime saklayacağım ve kendi yolumu aydınlatacağım dediğiniz bir süreç Ermiş'le birlikte arkadaşlar. Ermiş'in numarası ne? 9. Tamamlanmaya çok az kalmış. Tamamlanmadan bir önceki süreç. Yani manevi anlamda kendi içinize çekileceğiniz ve kendi yolunuzu aydınlatacağınız ruhsal bir yolculuğa çıkacaksınız arkadaşlar. Ve sistem size diyor ki sen merak etme. Geçmişte bu insan sana adaletsiz durumlar yaşatmış olabilir. Senin dengeni bozmuş, seni dibe çekmiş, enerjini çalmış olabilir. Ama merak etme, adalet tecelli ediyor. Sen kendi yolunda yürümeye devam et, kendini yetiştirmeye devam et. Gerek bu ruhsal bir yolculuk olabilir, dediğim gibi gerek iş anlamında olabilir, gerek eğitim anlamında olabilir. Tamamen kendi içinize çekileceğiniz, kendi tekamülünüzü yaşayacağınız bir sürece gireceksiniz. Kendinizi aydınlatacaksınız, yeni bilgiler edineceksiniz. Belki bakış açınız değişecek hayata karşı, daha farklı bir pozisyonda görmeye başlayacaksınız olayları. Yani bu çektirilen geçmişte yaşadığınız acı aslında sizin ruhsal uyanışınızı tetiklemiş arkadaşlar. Hayatınızda eksik olan bir şeyler var ise tekamül yolculuğunuzda kendinizi tamamlamak adına bazı farkındalıklar kazanmanız gerekiyorsa geçmişteki kişinin sizde bıraktığı etkiyle, kalbinizde bıraktığı acıyla birlikte kendi yolunuzda yürüme kararı alıp tekamül yolculuğunuza başlamışsınız. Ama merak etme diyor, sen acı çektin, arka planda adalet yerini bulacak. İlahi sistem, ilahi adalet devrede. O insan senin kalbini kırdığı, sana olumsuz durumlar yaşattığı, belki ihanet ettiği, belki ani bir biçimde terk edildiniz ya da ne bileyim size bazı vaatler verdi, sonra onu başka biriyle gördünüz. Her türlü şey olabilir. Kendi hayat durumunuza göre alın. Siz kendi yolunuzda yürümeye devam edin. Kendi ışığınızla parlamaya devam edin. Arka planda biz onun defterini dürüyoruz diyor ilahi sistem. Adalet tecelli ediyor diyor. Sen şu andan dalgalı sulardan, seni böyle savurup duran denizlerden, okyanuslardan gidiyorsun. Kendi tekamül yolculuğuna başladın. Artık daha dingin sularda devam etmek istiyorsun hayatına.
Şu an için sana her şey anlamsız gözüküyor olabilir. Bak, kendini hiçbir yerde mutlu hissetmiyor olabilirsin. Kupa sekizlisi ve kılıç altılısıyla birlikte. Kafan karışık, kalbin karışık. Belki bulunduğun ortamda o kişiden ayrıldın, ailenle birlikte yaşıyorsun ya da sana destek olmaya çalışan dostların var. Sana bir şekilde sevgi veriyorlar, mutlu etmeye çalışıyorlar ama ruhunda fırtınalar kopuyor. Sen onların yanında da kendini mutlu hissetmiyorsun ve tek başıma gideceğim diyorsun. Tek başıma aradığım bir şeyler var. İçimde bir boşluk var. O boşluğu hiçbir şey doldurmuyor. Ne arkadaşlarımın sevgisi, ne ailemin sevgisi, ne bana destek olan insanlar. Hiçbir şey içimdeki boşluğu doldurmuyor. Ben o boşluğu doldurmak için, bu fırtınalı ortamdan çıkmak için gitmek zorundayım. Nereye gittiğinizi bilmiyorsunuz belki. Bir arayış içerisindesiniz. Huzuru arıyorsunuz, mutluluğu arıyorsunuz aşktan ziyade. Çünkü kalbiniz çok kırılmış arkadaşlar. Kılıç altılısında klasik tarot destesinde ne der? Bir sandala saplanmış altı kılıç, yaralı bir kadın ne yapıyor? Bulunduğu o dalgalı suları terk edip dingin sulara geçiyor. Kendi yolculuğunuzda ermiş kartındaki gibi bulunduğunuz ortamı terk edeceksiniz. Bazılarınız ailenizle birlikte kalıyorsanız ailenizle kaldığınız evden taşınma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Bazılarınız sevdiğiniz insanla aynı şehirde, aynı semtte, aynı mahallede yaşıyorsanız ondan daha uzaklara gitmek, şehir değiştirmek ya da ülke değiştirmek, yurt dışına çıkmak gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Kendinizi arıyorsunuz. Kendi ruhsal yolculuğunuzdasınız ve içinizdeki boşluğu doldurmak adına farklı şeyler denemenin peşindesiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bu yolculukta size bunlar bekliyor. Kılıçasıyla birlikte bazı kararlar alacaksınız. Zihninizde bir aydınlanma yaşayacaksınız arkadaşlar. Hayatınıza dair yeni bir dönem. Artık geçmişe geçmişte bırakıyorum. Ben yeni bir hayata başlamak istiyorum. Kalbimi kıran, zihnimde böyle karanlık blokajlar oluşturan, beni hayata küstüren, içimde bir boşluk oluşturan, hiçbir yerde mutlu olamadığım, aramadığımı bulamadığım durumları artık geçmişte bırakıyorum ve şifalanmayı seçiyorum dediğiniz bir süreç olacak önünüzde. Bu gidişten sonra arkadaşlar. Ama merak etmeyin, dediğim gibi arka planda ilahi adalet tecelli ediyor. Eğer bu insanla, şunu da söyleyebilirim, geçmişte bir evlilik yaşadı iseniz ya da ciddi bir birliktelik, evliliğe yönelik giden bir birliktelik yaşadıysanız evlilik de olabilir. Bir boşanma sürecinden sonra da önünüze bakıp bu şekilde gideceksiniz, devam edeceksiniz. Eğer böyle bir durum yoksa evlilik durumu, dediğim gibi ilahi adalet çalışıyor. Siz o beni üzdü, ben şu an ne yapabileceğimi bilmiyorum, nereye gideceğimi bilmiyorum, bulunduğum ortamdan uzaklaşmak istiyorum, belki taşınmak istiyorum, hiçbir şey beni mutlu etmiyor dediğiniz süreçte onun hayatında da hiçbir şey iyi gitmiyor arkadaşlar.
Dışarıya kendini böyle çok mutlu mesut gösterebilir. Hayatında biri var ise onunla mutluymuş gibi numara yapıyor olabilir. Ama ilahi adalet onun için tecelli ediyor. Hayatındaki her şey alt üst olmuş bir durumda. Merak etmeyin. Siz tekrar dengenize geleceksiniz arkadaşlar kısa bir süre sonra. Bu taşınma durumu olabilir, yurt dışına gitme durumu olabilir, deniz kenarında bir yerlere gidip kafanızı dinleme süreci olabilir. O süreçten sonra keskin bir karar alacaksınız kılıç asıyla birlikte ve geçmişe bir sünger çekiyorum artık, tamam. Sünger demeyelim de perde daha doğru olur. Geçmişe bir perde çekiyorum. Artık onu arkamda bıraktım. Ne yaşandıysa yaşandı, bitti. Ben şu an tekrar kendi yolumda yürümeye devam edeceğim. O gücü bulacağım dediğiniz bir sürece gireceksiniz arkadaşlar. Sonrası ilahi sistem tarafından size tekrar bir fırsat sunulacak. Tılsım asıyla birlikte. Maddi bir güce erişebilirsiniz. Bu gelecek olan maddi bir fırsat olabilir arkadaşlar. Ya da hayatınıza böyle sizi dengeleyecek, ruhsal yönde sizi aydınlığa çıkaracak, belki de evlenmeyi isteyeceğiniz bir insan çıkabilir. Arkadaşlar bakın, Aziz kartı evlenmek demektir aynı zamanda. Ya da şöyle bir şey de olabilir. Karşınıza çıkacak fırsat size rehberlik edecek. Artık ne istediğinize karar vermenizi sağlayacak bir arkadaş, bir dost. Yani size böyle merdivenlerin ucundaki ışığa götürecek, hayattan zevk almanızı, mutlu olmanızı sağlayacak bir insan çıkabilir arkadaşlar. Bu insan böyle geleneklerine, göreneklerine bağlı. Belki onunla aynı mezhepten olmayabilirsiniz, aynı dini inanca sahip olmayabilirsiniz. Hatta aynı dile bile sahip olmayabilirsiniz. Farklı kültürler, farklı dillerden olan bir insan olabilir. Hayatınıza birisi çıkacak. Dediğim gibi bu insan yolunuzu aydınlatacak. Sizin için ilahi sistem tarafından gönderilmiş bir fırsat arkadaşlar bu insan. Bazılarınız için yeni bir sevgili olabilir, evlenmeyi düşüneceğiniz. Bazılarınız için bir arkadaş olabilir, bir dost olabilir arkadaşlar. Her şey olabilir. Bu insan ruhsal anlamda size çok iyi gelecek. Hayata bakış açınızı değiştirecek. Sizin için ilahi sistem tarafından sunulmuş bir fırsat olacak. Ve ondan sonra o insanla karşılaştığınızdan sonra asa kraliçesine dönüşeceksiniz arkadaşlar. Yani ne demek? Tekrar eski enerjinize, eski gücünüze kavuşacaksınız. Hayattan zevk almaya başlayacaksınız. Tekrar böyle tutkusal anlamda, dürtüsel anlamda mesela eskiden size zevk vermeyen şeyler tekrar hoşunuza gitmeye başlayacak. Kendi ışığınızla etrafa parlaklık saçmaya başlayacaksınız. Böyle tekrar hareketlenecek, coşku, tutku, yeni istekler, yeni heyecanların peşinden koşmak, hayattan zevk almaya başlamak gibi bir duruma geleceksiniz. Asa kraliçesi. Bu kraliçe böyle çok böyle mutlu, mesut, hayattan zevk alan, başına ne gelirse gelsin tekrar başını güneşe çevirmeye becerebilen, yani umut dolu gözlerle hayata bakabilen bir insan. Asla düşmeyen, Olumsuzluklardan negatif anlamda etkilenmeyen, her şeyde vardır bir hayır, ben yoluma bakayım, tekrar güçlüyüm diyebilecek karakterdeki bir insan Asa Kraliçesi. Tekrar bu moda geleceksiniz. Enerjiniz yükselecek arkadaşlar. Bu hayatınızda yeni tanışacağınız kişiyle birlikte bu size ilahi sistem tarafından verilen bir fırsat. Ve kılıç üçlüsü durumundan çıkacaksınız. Yani geçmişte ihanete mi uğradınız? Sözel olarak yaralayıcı konuşmalara mı maruz kaldınız? İlişkinizde üçüncü bir kişi mi dahil oldu? Kalbinizi kıracak her ne yaşadıysanız bu insanın hayatınıza girmesiyle birlikte Aziz karakterindeki kişi, dediğim gibi dost olabilir, arkadaş olabilir, yeni bir sevgili olabilir ya da evlenmeyi düşüneceğiniz, ciddi gözlerle bakacağınız bir insan olabilir. Eğer böyle psikolojik tedavi falan almak istiyorsanız, hani çok depresyona girdim, tek başıma buradan çıkmayı beceremiyorum diyor iseniz karşınıza çıkacak gittiğiniz bir terapist de olabilir. Kendi hayat durumunuza göre alın. Bu insan sizin iyileşmenize sebep olacak. Bu kılıç üçlüsü durumundan, acı çekme durumundan sizi kurtarıp eski enerjinize getirecek arkadaşlar. Ve tılsım kralı çıkmış. Dediğim gibi tılsım asıyla birlikte verilmişti. Bazılarınız için bu insan yeni bir sevgili ve evlenmeyi düşüneceğiniz kişi de olabilir. Gayet ne istediğini bilen, güvenebileceğiniz, maddi anlamda güçlü, sizin elinizi tutup asla bırakmayacak, iyi bir aile babası olabilecek. Yani onunla mesela evleneyim, çocuklarım olsun diyebileceğiniz bir erkek. Erkek dinleyicilerim için de size her türlü yanınızda size destek olacak. Maddi ve manevi yönü kuvvetli, güçlü, ona sonuna kadar güvenebileceğiniz bir kadın arkadaşlar karşınıza çıkacak. Ve şu anki hissiyatım onunla hayatınızı birleştirmek isteyebilirsiniz. Zaten Aziz kartının da hemen altında çıktı arkadaşlar. Çoğunuz için onunla evlilik düşünebilirsiniz. Çünkü sizi yarı yolda bırakmayacak. Dediğim gibi her türlü güvenebileceğiniz, sırtınızı yaslayabileceğiniz. Yaslamak böyle yani illa maddi anlamda söylemiyorum arkadaşlar. Hani çok yara aldıktan sonra insan böyle yanında biri olsun, güveneceği, başını göğsüne yaslayabileceği, derdini paylaşabileceği, geleceğe dair güvenle planlar yapabileceği biri olsun ister ya, işte öyle bir insan olacak bu kişi. Karşınıza böyle biri çıkacak. Ha, duygusal anlamda böyle duygularını çok fazla göstermekten hoşlanmayan bir karakter olabilir arkadaşlar. Daha çok gerçekçi, elle tutulur şeylerden hoşlanan bir insan ama sağlamcı bir insan. Yani ona sonuna kadar güvenebilirsiniz. Sizi her konuda destekleyecek, enerjinizi yükseltecek, her zaman yanınızda olacak bir insan. Bazılarınız için sizden yaşça büyük olabilir ya da karakter anlamında size göre daha olgun, Görmüş geçirmiş, hayat tecrübesi olan ama böyle nasıl söyleyeyim, sizin enerjinize de karşılık verebilecek. Bakın burada yaşlı bir figür çizmişler ama altında kot pantolon, spor ayakkabılar da var. Her ne kadar böyle çok olgun bir görüntüye sahip olsa da içten içe sizin enerjinizle de baş edebilecek bir insan olacak. Yani sizin böyle gezmek istiyorum, eğlenmek istiyorum, işte hadi dans edelim, şu bu, bunları da karşılayabilecek düzeyde enerjiye sahip bir insan olacak. Hem olgun hem de size her türlü yetebilecek bir insanla yolunuza devam edeceksiniz arkadaşlar. Geçmişte yaşadığınız acıları size unutturacak. Tekamül yolculuğunuza bu şekilde ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Evet, bugünkü açılımımız böyleydi. Baştan hüzünle başladı ama dediğim gibi hayatta hepimizin bir yolculuğu var. Ne yaşadıysak bu yaşadığımız şeyler, hani derler ya ayet-i kerimede her şerrin altında bir hayır vardır diye. Bizim için hayır olacak arkadaşlar. Kalbimiz kırılmış olabilir, acı çekmiş olabiliriz, insanlara güvenimizi kaybetmiş olabiliriz. Ama bu süreçte kendimiz olgunlaşacağız. Hayattan ne istediğimizi bileceğiz. Belki önümüze çıkan böyle kibar davranışlı herkese kanmamamız, gönlümüzü kaptırmamamız gerekeni öğrenmiş olacağız bu süreçle birlikte. Biz de hayata bakış açımızı, kime güvenip kime güvenmeyeceğimizi, yolumuzda nelerin bizi beklediğini öğrenip ona göre tekamül yolculuğumuzu tamamlayacağız arkadaşlar. Evet, başı biraz acı çekerek başladı. Biraz yalnızlıkla devam etti ama bu yalnızlık sürecinde kendi yolumuzu aydınlattık. Ne istediğimizi, hayattan ne beklediğimizi, nelerden hoşlandığımızı, belki de kendimizi daha fazla ruhsal anlamda eğitmemiz gerektiğini öğreneceğiz ve sonu mutlu son arkadaşlar. Sonunda Allah bize sabrımızın karşılığında, çektiğimiz bedellerin karşılığında kalbimize göre sağlam, güvenebileceğimiz, tekrar insanlara güven duymamızı sağlayacağımız, tekrar eski enerjimize, gücümüze kavuşmamızı sağlayacak bir insan karşımıza çıkaracak arkadaşlar. Evet, bütünün ve sizlerin en yüksek hayrına olsun diyorum arkadaşlar. Umarım hepinize şifa olmuştur. Açılımı beğendiyseniz yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Evet, şimdilik bir dahaki açılımda buluşuncaya kadar hepinize hoşça kalın diyorum. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar. Unutmayın, hiçbir şey sürekli devam etmiyor. Acılar da elbet bir gün sonlanacak ve tekrar hak ettiğimiz karşılığı, hayattan beklentilerimizi alabileceğiz arkadaşlar. Bunu unutmadan hayat yolculuğumuza devam edelim inşallah. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.